Aşağıda verilen cümlelerde ifade doğruysa gülen işareti, yanlış ise somurtan işaretinin olduğu bölgeyi işaretleyin. Bakalım A. Destek ve hareket sistemi iskelet ve kaslardan oluşur. Bu iskeletin içinde kemik ve eklem de vardır. Bu ifade doğrudur. B. Kemikler kalsiyum ve fosfor gibi mineralleri depo eder. Bu ifade de doğrudur. Kemiğin yapısında büyük oranda kalsiyum ve fosfor vardır. C. Kalp, akciğer, omurilik ve beyin gibi hassas organları destek ve hareket sistemi kontrol eder. Beyni bir destek hareket sistemini kontrol ettiğini düşünmek çok mantıksız olur. Bu doğru değildir. Ç. Destek ve hareket sistemi bazı kan hücrelerinin üretiminde rol oynar. Evet, kemik iliğinin böyle bir görevi vardır. O zaman bunu işaretleyebiliriz. Aşağıdaki şekilde numara ile gösterilen kemik adını yanda verilen ilgili kutuya yazınız diyor. Başlayalım yukarıdan. Bu kafatası. 2 bu kürek kemiği. 3 kaburga. 4 pazu kemiği. Pazu. 5 omurga. 6 bakıyorum arkadakini göstermiş. Bu arka kol. 7 öndekini göstermiş. Ön kol. 8 el bileği. 9 parmaklar, el parmakları. 10 leğen kemiği, kalçadaki. 11 en uzun kemik uyluk. 12 öndeki, yani bu kavaldır. 13 arkadakini göstermiş. Bu baldırdır. 14 bu sefer ayak bileği, ayak bilek kemikleri. 15'te ayak parmakları. Aşağıda kemik çeşitlerinin tanımları verilmiştir. Uzun kemikler boy uzunluğu eninin uzunluğundan daha fazla olan kemikleri uzun kemiktir. Kısa kemikler boy ve en uzunluğu birbirine yakın olan kemiklerdir. Yassı kemikler geniş yüzeyli ve yassı şekilli kemiklerdir. Bu bilgilerden yararlanarak ortadaki görselde verilen kafatası kemiği ile aynı çeşitte olan kemiklerin olduğu kutucuklara giden kesikli çizgileri belirginleştirin diyor. Kafatasını aynı sınıfta olanları istediğine göre demek ki yassıları arıyoruz. Çünkü kafatası yassı kemiktir. El bilek kemikleri bunlar kısadır.
Kaburga yassıdır, demek ki bunu belirginleştirdim. Kaval uzundur. Leğen yassıdır, belirginleştirdim. Pazu uzundur. Kürek yassıdır, belirginleştirdim. Ayak parmak kemikleri, parmak dediği için uzundur. Omur kemikleri, bunların da eni boyu neredeyse bir olduğu için bunlar da kısa sınıfına girer. Kısadır. 3 taneyi belirginleştirdik bu durum. Aşağıdaki metinde verilen boşlukları anahtar kelimelerden uygun olanları ile doldurunuz. Anahtar kelimelere bakalım. Uzun, kemiklerin yumuşak, kıkırdak, burunda esnek. Yani kıkırdakla alakalı bir parça dolduracağız. O zaman nokta nokta kemiklere göre daha nokta nokta ve nokta nokta bir yapıdır diyor. O zaman kıkırdaktan bahsediyor. Kıkırdak kemiklere göre daha nedir? Mesela esnektir. Daha yumuşaktır. Bir yapıdadır. Kulak kepçesinde, soluk borusunda ve bazı kemiklerin uç kısımları da bulunmaktadır. Yani bir örnek vereceğim. O zaman virgül koyalım. Ne olabilir? Burun olabilir burada. Çünkü burun ucunda vardır. Uç kısmında bulunmaktadır. Hareket sırasında nokta nokta aşınmasını önler. Neyin aşınmasını önlüyor? Tabii ki kemiklerin. Kemiklerin aşınmasını önler. Soluk borusunun şeklinin korunmasını ve sürekli açık kalmasını sağlar. Aşağıda isimleri verilen kemikleri görselde yandaki renkle boyayarak renklendiriniz. En yukarıda kafatası kemiği var. Burayı kırmızıya boyayacağız. Yanında kırmızı renk var. Kaburga kemiği lacivert. Altında kürek kemiği var, yeşil. Şurada ve şurada arka tarafta sırt kısmında. O yüzden şöyle gösteriyorum. Bir tanesini yeşil diyelim. Leğen kemiği kalçada. Şurada ve tabii ki burada ikisi. O da sarı. Ayak parmakları kemikleri, ona mor demiş. Mor renk var yanında. Uyluk kemiği en uzun kemiğimizdir. Bu da lacivert sanırım. Yok, turuncu bu. Turuncu. Turuncu. Altında baldır var. Şurada baldır. Bu da pembeye benziyor. En altta kaval kemiği var. Bu da mavi. Kaval kemiği de hemen önündeki, yani şu kaval. Bu şekilde renklendirebiliriz. Aşağıdaki görselde verilen kemiklerin arasında bulunan eklem çeşidinin isimlerini altlarında bulunan noktalı kısma yazınız. Ayak parmak kemikleri arasında oynar eklem vardır. Kalça kemiği arasında yine oynar eklem vardır. Kaburga kemikleri arası yarı oynardır. Omurga kemikleri arasında yarı oynar.
Bacak kemikleri arasında oynar. Kol kemiği arasında oynar. Kafatası kemiği arasında oynamaz. El parmak kemikleri arasında yine oynar eklem vardır. Aşağıda verilen kemiklerde bulunan eklem çeşitlerinin adlarını altına yazınız ve hareket yeteneklerine ait grafiği uygun şekilde boyayarak tamamlayınız. Çiziminizin nedenini açıklayınız. Önce isimlerini yazalım. Kafatasındaki diyor, bu oynamaz eklem. Kolda oynar eklem. Omurlarda yarı oynar. Şimdi grafikte hareket yetenekleri var. En hareket yeteneği fazla olan B, yani oynar eklem olduğu için onun tamamını tarayabiliriz bu şekilde. En az ya da hiç diyelim ona, en az da demeyelim ama bunların arasında en az oluyor sıralamada tabii ki. Oynamaz eklem A'da. Ona sadece bir grafik olduğunu varsaydığımız için bir çizim koyalım. Yani boş olmasın. Ama hareket yeteneği yoktur. Diğeri ise yani yarı oynar C ise bir oynamaz eklem kadar hiç oynamaz değil ama bir oynar eklem kadar da hareketli değil. Yarısına kadar bunu tarayabiliriz. Bu şekilde. Sebebini zaten açıkladık sözlü olarak. Şimdi yazılı olarak açıklarsak oynamaz eklemin hareket yeteneği yoktur. Orada artık eklemler birbirine kaynaşmıştır. O yüzden en azdır, yoktur. En az diyelim. En az. Oynar eklemin ise en çok hareket yeteneğine sahip. Yarı oynar ise ikisinin arasında diyelim. Hareket yeteneğindedir. Bu şekilde tamamlayabiliriz. Vücudumuzda bulunan bazı organlar ile bu organların bulunduğu kas çeşidini eşleştiriniz.
Kalp kası, düz kas, çizgili kas. Organlara ve dokulara baktığımız zaman da kalp kasını gördüğümüz için kalp kasının başka bir alternatifi olmadığı için önce onu kalp kasının yerine yerleştirelim. Onun dışında eğer biz onu kontrol edebiliyorsak o çizgili kastır. Kontrolümüz dışında çalışıyorsa düz kastır. Mesela böbreklerimizi kontrol edemiyoruz. Kendi kendine çalışıyor veya duruyor duruma göre. Böbrekler o zaman düz kas olmalı. Dil kendimiz kontrol ediyoruz. Çizgili kas. İnce bağırsak aynı şekilde organlarda olduğu için düz kas. Kol kasımızda biz kontrol ediyoruz ve kemiğimizi dıştan sardığı için tabii ki çizgili kas sınıfındadır. Aşağıdaki metinde boş bırakılan yerleri uygun ifadelerle doldurunuz. İskeletimizi sararak nokta nokta yardımcı olan yapıya kas denir. İskeletimizi sararak harekete yardımcı olan diyebiliriz. Harekete yardımcı olan yapıya kas denir. Kaslar düz kas, kalp kası olmak üzere 3 çeşittir. Ne kalmış? Düz kas, kalp kası olduğuna göre buraya çizgili diyeceğiz. Çizgili, düz ve kalp kası olmak üzere 3 çeşittir. Düz kaslar nokta nokta organlarımızın yapısını oluşturur. Tabii ki iç organlarımızın yapısını oluşturur. Örneğin nokta nokta düz kastan oluşur. Bir tane herhangi bir düz kastan oluşan iç organ sayabiliriz. Buraya mide diyorum. Kalp kası yalnızca tabii ki kalpte bulunur. Kalpte bulunur. Ölene kadar nokta nokta şekilde çalışır. Düzenli ritmik bir çalışması vardır. Buraya ritmik diyorum. Durduğu zaman zaten hayatımız da sona eriyor. İç organlarımızı ve kalbimizi oluşturan kaslar isteğimiz dışında çalışırken iskeletimizi saran kaslar ise isteğimizle çalışır. İnsan vücudumuzda yer alan kaslarla ilgili verilen aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri uygun şekilde doldurunuz. Kas türleri: kalp kası var. Geriye iki tane kas kalıyor. Çizgili ve düz kas, ama hangisi diye düşünürsek yapı olarak kalp kasına benzeyen çizgili kastır. Bakıyoruz yapısı buna benzeyen hangisi? Tabii ki bu. Daha çok benzediği için o zaman çizgili kas bu olacak. O zaman diğeri de düz kas olacak. İç organların yapısını oluşturan kas. Şimdi kalp kası vücutta bulunduğu yer kalp dışında bir yerde bulunmaz zaten. Düz kas iç organlarda bulunur. Çizgili kas da iskeletimizde, kemiklerde bulunur. İskeleti sarar diyelim. Yani bulunduğu yer. Aşağıdaki tabloda günlük hayatımızda gerçekleşen bazı olaylar verilmiştir. Bu olaylar gerçekleşirken kullandığımız kas çeşidini tabloda boş bırakılan yere yazınız. A diyor ki ağırlık kaldırmak. Bu çizgili kasın görevidir. Çizgili kas. Yürümek aynı şekilde bacaklarımız çizgili kas.
Besinleri sindirmek iç organların, midenin görevi, o zaman düz kas olacak. Kanın damarlarda dolaşması damarlar da iç organlardan olduğu için o da düz kas. Yazı yazmak parmaklarımızın, elin görevi, demek ki çizgili kas. Kalbimizin kan pompalaması, bu zaten sadece kalbe ait olan kalp kasının görevi. Bu da kalp kasıdır. Aşağıdaki ifadelerde doğru ise gülen emoji, yanlış ise üzülen emoji işaretleyiniz. Yanlış olduğunu düşündüğünüz ifadenin doğrusunu altlarında verilen boşluğa yazınız. A. İki kemiği birbirine bağlayan yapıya kas denir. Bu yanlıştır. O zaman üzen emoji, üzgün emoji işaretleyeceğim ve kasın ne olması gerekiyor? Eklem olması gerekiyor. Yani cümlemin doğrusu iki kemiği birbirine bağlayan yapıya eklem denir. B. Midemizde düz kas bulunur. Mide iç organı olduğu için düz kas bulunur. Doğrudur. C. Kaslarımızın kasılıp gevşeme özelliği vardır. Evet, doğrudur. Kaslar kasılıp gevşer. Ç. Destek ve hareket sistemi iskelet ve kaslardan oluşmuştur. Evet, bu da doğru bir ifadedir. İskeletimiz içinde eklemler ve kemikler bulunur. Aşağıdaki metne göre destek ve hareket sisteminin sağlığını korumak için görselde uygun olan durumu ve nedenini ilgili yere yazınız. Çocukluk döneminde düzgün oturma ve dik durma alışkanlıkları kazanılmalıdır. Çünkü ilerleyen yaşlarda sırt, bel ve boyun ağrılarının sebebi bu yaşlarda kazanılmış kötü duruş alışkanlıklarıdır. Düzenli spor ve egzersiz yaparak destek ve hareket sistemimizi güçlendirmeliyiz. Bilgisayar başında hareketsiz ve uzun sürelerde oturma destek ve hareket sistemimizin sağlığını olumsuz yönde etkilemektedir. Sürekli masa başı iş yapan kişiler ile zamanının çoğunu bilgisayar başında geçiren öğrencilerde kamburluk, boyun eğriliği ve omuzlarda çökme görülebilir. Ağır çantaların taşınması sırasında öğrencilerde vücut gerginlikleri meydana gelebilir, gerilikleri meydana gelebilir. Örneğin omuzlarından biri çökebilir. Bu nedenle çantaları mümkün olduğunca ağırlaştırılmamaya çalışmalı ve tek omuzda değil iki omuz kullanarak taşınmalıdır. Eşyaları yerden kaldırırken yükü mümkün olduğunca belimize vermemeliyiz. Bu nedenle yerden eşya kaldıracağımız zaman belimize binecek yükü mümkün olduğunca bacaklarımıza da aktarmalıyız. Bunun için yerden yük kaldırırken dizler bükülmelidir. Bakalım durumlara. İlk durumda, birinci ve ikinci durumda, birinci durumda iki tane omuza çanta takılmış. O zaman doğru olan budur. Çünkü diğerinde tek omuza takıldığı için bir duruş bozukluğu oluşabilir. Biz buraya birinci durum diyelim. Parçadaki gibi duruş bozukluğu oluşur diyelim. Duruş bozukluğu.
olur. Altına bakarsak birincide dik durmuş, ikincide yamuk durmuş. Demek ki yine birinci durumu tercih ediyoruz. Burada da aynı şekilde omurga eğriliği olabilir. Omurga eğriliği. Masa başındaki durumlara bakarsak ikinci durumda dik şekilde durmuş. Birinci durumda yamuk durmuş. Yine aynı şekilde ikinci durum o zaman doğru olan. Omuzda çökme, omuzlar ön tarafa doğru çöker. Yine duruş bozukluğu, aynı şekilde omurga eğriliği, bunların birçoğu aynı şeye sebep oluyor çünkü. Son duruma bakarsak burada da ağırlığı belimize vermememiz gerekiyor. Bakın birinci durumda tüm ağırlık bele gelir. Ama ikinci durumda çökerek almış ve aynı şekilde üçüncü durumda çökerek kalkmış. O zaman ikinci ve üçüncü durum burada doğru. Bunun sebebi de ağırlık ayaklara verilmiş. Ağırlık ayaklarda. Bu şekilde tamamlayabiliriz. Koşarken takılıp düşen Alp sağ bacağında çok büyük bir ağrı hissedince babası onu doktora götürmüştür. İlk incelemeler ve görüntülemeler ile Alp'in sağ bacağındaki kemiğin kırıldığı tespit edilmiştir. Alçılı olan ayağına basmaması gereken Alp'in yürürken koltuk değneği yardımı alması istenmiştir. Zarar gören bacağındaki kemiğin durumu Alp'in elindeki görüntüleme kağıdında gösterilmektedir. Bu durumla ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Alp'in kırılan kemiğinin çeşidi nedir yazınız. Baktığımız zaman uzun kemik olduğu görülüyor. Uzun kemiktir. Bacaklarımızda uzun kemik bulunur. B. Sizce Alp kırılan bacağının üzerine neden basmamaya özen göstermelidir? Yazınız. Çünkü hareketsiz kaldığı zaman daha çabuk iyileşir. Hareket etmezse çabuk iyileşir. C. Alp'in kırılan kemikleri ile diğer kemiklerini birbirine bağlayan eklemlerin çeşidi nedir yazınız. Bacakta olduğu için oynar eklemdir. Ç. Alp'in kırılan bacak kemiklerini saran kas çeşidi nedir? Bu da çizgili kastır. D. Alp'in kırılan kemiğiyle aynı çeşitte olan bir kemik örneği yazınız. Yani bir uzun kemik istiyor. Birçok yazabiliriz. Örneğin parmak kemikleri de uzun kemiklerdir. Kol kemikleridir. Biz en uzununu yazalım. Uyluk. Uyluk kemiği en uzun kemiğimizdir.
Destek ve hareket sistemi düşünüldüğünde aşağıdaki görsellerin altına sırasıyla A'da bulundurduğu kas çeşidini, B'de bulunduğu sistemin, C'de ise bulundurduğu destek ve hareket sistemi yapısının adını yazınız. Bakalım A'da bulunduğu kas çeşidini, iç organları görüyoruz. O zaman bu düz kastır. Burada iskelet sistemi vardır. Yanında da kulağımız yani kıkırdak vardır. Aşağıdaki ifadelerde doğruysa gülen ifadesinin yanındaki kutucuğa, yanlışsa üzülen ifadesinin yanındaki kutucuğa işaret koyunuz. Bakalım A. İskelet ve kaslarımızın gelişmesi ve sağlığı için düzenli olarak yaşa bağlı spor yapılmalıdır. Egzersiz iskelet kas sistemi için faydalıdır. O zaman doğru bir ifade olur bu. B. Oturma şeklimize dikkat etmeliyiz. Örneğin sandalyede dik oturmalı, kambur durmamalıdır. Doğru. C. Aşırı yük, ani darbe ve zorlanmalar destek ve hareket sistemimizin sağlığını geliştirir diyor. Tam tersi zarar verir. O zaman üzülen emoji işaretliyorum. C. Yük taşırken veya kaldırırken tek elle tutulmalıdır. Hayır, hem dizlerimizi bükmeliyiz hem çift el kullanmalıyız. O zaman burada bir hata var. D. Kemik gelişimi için güneş ışığından faydalanmalı ve D vitamini içeren besinler tüketmeliyiz. İkisi de hem güneş ışığı hem D vitamini beraber olmalıdır ve olumludur bu. Doğru bir cümle. E. Destek ve hareket sistemimizin sağlığı açısından hareketsiz bir yaşam tercih edilmelidir. Hayır, dediğimiz gibi egzersiz faydalıdır. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Aşağıdaki görselde yerleri gösterilen numaralı eklemlerin çeşidini yanda ilgili kutucuğa işaretleyiniz. Bakalım 1. Bu bir kafatası eklemi, o zaman oynamaz eklem olacak. 2. Kol, omuz yani oynar. 3'e baktığımızda dirsek, yine kol oynar. 4. Omurga, omuru göstermiş, o zaman yarı oynar. 5'te el bilekleri, 6'da da bacak yani kalça kemiğini göstermiş. Bunlar oynar eklemlerdir. B. Gösterilen destek ve hareket sistemi bileşenini eklemlerle birlikte oluşturan iki yapının adını yazınız. Eklemler birbirine neyi bağlıyordu? Kemikler. O zaman kemik olmalı. Yine bu kemikler sürtünmesi azalsın diye eklem sıvısının yanında bir de kıkırdak bulundurur. O zaman kıkırdak diyeceğiz. Aşağıdaki metinden yararlanarak soruları cevaplayınız. Bir öğrenci ders çalışırken uzun süre bilgisayar karşısında oturmasından dolayı omuz ve eklem ağrılarına maruz kalıyor. A. Hastalığınızdan önce sağlığınızın kıymetini bilin sözünden yola çıkarak öğrenci bilgisayar karşısında çalışırken nelere dikkat etmelidir yazınız.
Uzun süre bilgisayar karşısında kalmak ya da telefonu da uzun süre kullanmak, bunlar aslında bir bağımlılıktır. Teknoloji bağımlılığıdır. Bundan dolayı aynı pozisyonu sürekli koruyor. Aynı pozisyonu sürekli koruduğu için de eklemlerinde ve omuzlarında ağrı oluyor. Demek ki bu pozisyonu değiştirmemiz gerekiyor. Şöyle diyebiliriz. Duruşa dikkat ederek, yani dik durarak diyelim. Çalışma saatlerini bölerek arada mola verilebilir. Uzun süre, uzun ve aralıksız çalışmayarak. Bağımlılık dışında aynı zamanda bu iş olarak da yapanlar var. Yani bir bağımlılık zevk için, keyif için de yapan var ama bunu normal şartlarda işi olarak da yapan var. Bunlar çok uzun süre aralıksız çalışmamalı. Arada molalar vermeli, duruşa dikkat etmeli, dik durmalı. Bunları yaparak biraz daha bu eklem ve omuz ağrılarından kurtulabilir. B. İskelet ve kas sistemi sağlığı için olumlu ve olumsuz davranışlardan birer örnek veriniz. Olumlu davranış mesela yukarıdakilere ekstra olarak egzersiz yapabilir. Egzersiz yapmak olumludur. Olumsuz da çok ağır kaldırmamak diyebiliriz. Aşağıdaki ifadeleri uygun kavramlar ile eşleştiriniz. A. Leğen ve kürek kemiklerinin örnek olduğu kemik çeşididir. Bu yassı kemik. Bakalım yassı kemik en altta. Buraya A yazalım yanına. B. İnce bağırsaklarımız gibi iç organlarımızın yapısında bulunan kas çeşididir. Bu düz kastır. O zaman en yukarıya B diyorum. C. İskeletteki kemiklerin birbirine bağlantı noktalarına denir. Yani eklemler. O zaman C eklem olacak. Ç. İskeleti sardıkları için iskelet kasları olarak da bilinen kas çeşididir. Bunlar çizgili kastır. Ç'yi buraya yazdım. Omurgayı oluşturan kemikler arasında bulunan eklemdir. Omurgalar yarı oynar eklemdir. O zaman D'yi de buraya yazıyorum. Yarı oynar. Görevlerinden birinin vücuda şekil vermek olan yapımızdır. Geriye zaten iskelet kalıyor sadece. Bu da iskelettir.